Start Survey. Teste başla. Bu Onedio testleri gibi bir şey sanırım, değil mi? Saat iki falan. Evet, başla teste. Toggle. Güzel bir gün geçiriyor musun? Aslında evet, geçirdim bugün güzel. Evet. Responsibilities. Ee, fazla sorumluluğun var mı? Tabii doğal olarak her Türk genci gibi. Etrafına bakın diyor. Bakındım. Etrafındaki etrafını şeyle yapan şey... Ulan konuşamadım. <laughs> Etrafını saran şeyler tanıdık mı? Yani şimdi oyundaki karaktere göre tanıdık ama bana göre değil. O yüzden hayır diyeceğim. Nerede olduğunu biliyor musun? Tahminen evimdeyimdir. Oy! Panik atak geçirdin mi hiç? Yok, geçirmedim şu ana kadar Allah'a şükür. Ne oluyor oğlum dışarıda? Do you find yourself Ee, hayatını sorgularken buluyor musun kendini? Çok kez, çok kez. Tanrı olduğuna inanıyor musun? Ee, yani. E, kendi hür iradenle mi cevap veriyorsun bu sorulara? Evet. Sanırım. Emin misin? E, evet, sanırım. Odanda rahat hissediyor musun? Şu an hissetmiyorum. Şu an senin söylediklerinden sonra. Işıklar aniden gitse korkar mıydın? Birazcık korkabilirdim. Ne zaman öleceğini hiç merak ettim mi? Hiç etmedim. Oo, kapı merhaba. Masanı temizledin mi? Yok, temizlemedim. Masandaki dosyayı aç. Bu ne lan? <laughs> Bir dakika. <laughs> Bu fotoğraf ne biliyor musunuz? <laughs> Ben bir tane kabak fotoğrafı için indirmiştim bu fotoğrafı Google'dan. <laughs> Evet, tanıdık geliyor. Bir dakika. Bir şey yazdı sonra gitti. Neden? Hiçbir fikrim yok. Ha, çöpe attım, tamam. Oo. Neyse. İnternete erişimin var mı? Tabii ki. Do you have any enemies? Hiç düşmanım var mı? E, sevmediğim kişilikler vardı. Onlarla da barıştık. Yok diyebilirim sana. Eğer aniden kaybolsaydın seni ararlar mıydı? Ararlardı. Evet, çok sevenim çoktur benim. <laughs> Ararlardı. Kendimi arardım. Yalnız mısın? Ee, hayır, kedim var.
Eğer bağırsaydım bir duyar mıydı? Alt komşu falan duyabilirdi. Böyle sopayla falan vurabilirdi yukarı. O yüzden duyardı diyeceğim. Arkandaki kişiyi tanıyor musun? La Murat abi ne haber? <laughs> Bakayım tanıyor muyum? Hayır tanımıyorum. Onunu. Hayır dedim zaten kedim var. Sakin ol. Birazcık sakinleşmek için biraz zaman ayır kendine. Ayırıyorum. Çok güzel zaman ayırıyorum. Ayırıyorum. Daha çok ayırıyorum ama daha çok durdukça daha çok mutsuz oluyorum. Sakin misin? Hayır. Programlan programlanmış bir makine gibi değil de gerçek hissediyor musun? E, yani arada bir kolumdan kablo falan çıkıyor ama gerçektir herhalde. Hayatın bir anlamı var mı? Çok felsefi sorular bunlar. Vardır. Tahminen. Kim olduğunu biliyor musun? <laughs> Hayır, bilmiyorum. Kişilik bozuklukları <laughs> yaşıyor olabilirim belki birazcık. Ne olduğunu biliyor musun? Ee, yağmur yağıyor. <laughs> Değil mi? If you truth about your existence, would you deny? Ee, yaşamının doğruluğunu öğrenseydin, daha doğrusu söyleseydin de tahminen böyle bir anlama geliyordur. Bunu reddedip daha iyi şeyler umar mıydın? Tahminen. Efendim, efendim. Bu bilgisayara Alper diye kayıtlıyım sanırım. Adım Alper değil bu arada. When I ask you questions, is it really you answer? Evet, sen soru sorduğunda genelde cevap veriyorum. Sentiment ne lan? Sen... Aa, buna <laughs> İtalyanca'da kalmış en son, bir dakika. Duyarlı. Eğer duyarsız olduğun kanıtlansaydı, kanıtlasaydım diyor daha doğrusu. Şoka uğrar mıydın? Hayır. Çünkü anlamadım. Doğruyu öğrenmek ister misin? Evet isterim. Camdan dışarı mı bak? Sen mi varsın camın dışında? <gasps> Baktım. Bakıyorum. Etrafına bak. Bu oda, bu kapı, bu bilgisayar, yanındaki ev. Ne oluyor lan?
Hiçbiri gerçek değil ve bu dünyayı ben yarattım. Seni ben yarattım. Tanrı varmış gerçekten. <laughs> Değil mi? Matrix'e mi ışınlanıyor? Ne oluyor lan? I'm trying to help you see for what is it, what it is. And now I finally done it. Teşekkür ederim. Seni özgür kılabildim sonunda. Teşekkür ederim. Ne oldu? Ne oldu? Oyun çöktü.